Arkadaşlar hepinize selamlar. Sizlere bu videoda nasıl kendi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz, sosyal medyada nasıl takipçinizi arttırabilirsiniz, sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu anda ekranda üç bin iki yüz on dört tane takipçiye sahip bir Instagram hesabı mevcut. Bizler de bugün sizlerle beraber bu Instagram hesabına takipçi kazandıracağız. Bugün arkadaşlar bu işlem için bizden ana bayını sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve yükseltebiliyorsunuz. Site içerisinde bütün platformlarda hizmetler mevcut. Dilediğiniz gibi bu platformlarda kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına asla sosyal medya hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani bu demek oluyor ki şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve sosyal medya hesaplarımızı geliştirelim. Öncelikle Instagram hesabımızı burada ilk olarak sipariş verme aşamasından bahsedeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar bu işlemin ücretli ve ücretsiz yöntemlerinden bahsedeceğiz. Kategori bölümüne tıklıyorum ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetlerinin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok platform var aslında. Hepsine kendiniz detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hepsine değinmeyelim, video bayağı uzar. Ben direkt buradan Instagram bölümüne geldim. Instagram'da takipçi, beğeni, izlenme, daha sonra yorum gibi birçok aslında farklı farklı hizmetler mevcut. Bunlardan dilediğinizi kullanabiliyorsunuz. Ben mesela buradaki kendi tercihim mesela Türk garantili kısmından gönderelim. Orayı seçtim. Servis bölümüne tıklayarak bir tane de buradan servis seçmem lazım. Yine aynı şekilde arkadaşlar farklı farklı e, seçenekler mevcut burada. Değerlendirme ayarı gerekmez var. Yani direkt sipariş verebiliyorsunuz. otuz günlük garantiler var. Bir yıllık garantiler var. Bunlardan istediğinizi seçip kullanabilirsiniz. Ben de bir tanesine tıkladım. Hatta direkt değerlendirme ayarı gerekmez'e tıkladım. Direkt işimizi hızlı bir şekilde halledelim. Geliyorum Instagram hesabıma. Hemen profil linkimi kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adını buraya gireceğim. Örneğin arkadaşlar hesabıma elli tane takipçi göndermek istiyorum. Mesela yazdım bunu. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bu servis ve bu kategori için fiyatın sekiz buçuk T L'ye yakın bir fiyat olduğunu görebiliyorsunuz. Fakat hiç merak etmeyin. Çünkü bu ücreti arkadaşlar ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz ve hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Biz şimdilik arkadaşlar direkt sipariş butonuna tıklayıp mevcut siparişimizi site içerisinden görmüş olduğunuz gibi veriyoruz arkadaşlar. Artık benim Instagram hesabıma bu takipçiler yavaştan gelmeye başlayacaklardır ve hesabım oldukça kısa sürede gelişmeye başlayacak. Siz de bu kadar kolay bir şekilde kendi hesaplarınızı geliştirebileceksiniz arkadaşlar. Bu işlemleri bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Farklı farklı birçok platform var zaten. İstediğinizi kullanabilerek hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Fakat bakiye ekle kısmına geçiş yaparak buradan siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanabilirsiniz ve buradan direkt olarak hesaplarınızı kendiniz de hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da sayfayı aşağı kaydırdığımızda bakın burada farklı farklı seçeneklerin olduğunu görüyorsunuz. Yani görev yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. Video çekerek daha doğrusu bakiye kazanabilirsiniz. Kazandığınız bakiyelerle de harcama yapabiliyorsunuz. Ek olarak satış ortaklığı bölümünden de ücretsiz para kazanabilirsiniz.
Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini site çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz arkadaşlar. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun sıkıntı yaşarsak buradan destek alabiliyoruz. Yine aynı şekilde bunlar da site içerisinde mevcut. Artık bizim hesabımıza bu takipçiler kısa süre içerisinde gelecektir ve hesabımızdaki takipçi sayısı artış gösterecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.